Becan, rap bindi isyan Güneydoğul Familya 2011 Rap bizde marka baba Ya, ha, ha velat laf diyor makır Ya, yıl 1993 baba <laughs> Kuş aylarında soğuk bir cuma kelepçe Aç diyemiyorum limanı olmayana İçine kapanan kapalı mahkemeyi Ne savcı ne de hakim ben değilim Müebbetle yargılıyor duygular Şimdi kalemi kırılan bir geldi Adaletinize sığınarak bende Tahliyemi istiyorum sizlerden Firar etmek amacım değil. Kişiliğim hekimliğim El afet veyim Yanlış yerde doğmuşum kardeş Bunu bir tek ben 新拉。